Herkese merhaba. on birinci sınıf analitik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle analitiğin alt konularından noktanın analitiğini, iki nokta arası uzaklığı, doğrunun orta noktasını, oranla bölen noktanın koordinatlarını, ardından da paralel kenarın orta noktasını anlatacağım. Öncelikle çok heyecanlıyım. O yüzden herhangi bir yani sorun olursa lütfen kusura bakmayın. Şimdi noktanın analitiğiyle başlıyorum. Düzlem üzerinde dik kesişen iki sayı doğrusunun oluşturduğu sisteme dik koordinat sistemi denir. Düzleme ise analitik düzlem denir. Gördüğünüz gibi burada iki tane sayı doğrusu var ve bu iki sayı doğrusu çakışmış. Yani bu bana koordinat sistemini vermiş. Koordinat sisteminde yatay düzleme x ekseni, yani diğer ismiyle apsis, dikey ekseni y ekseni, yani diğer ismiyle ordinat diyoruz. Tam orta noktaya ise orijin. E, aynı zaman e, orijin diyoruz. Aynı zamanda orijin sıfıra sıfır noktasıdır. Yani tam ortasıdır. Koordinat sisteminde, e, sisteminde bilmemiz gerekenlerden koordinat sistemi tam dört bölgeden oluşuyor. Burası birinci bölgedir, burası ikinci bölge, burası üçüncü bölge ve burası dördüncü bölge. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz herhangi bir koordinat yazarken öncelikle neyin koordinatı yazdığımızı yazarız. Mesela burada bize G noktasını vermiş. Ben neyin koordinatını yazıyorum? G noktasının koordinatını yazıyorum. Koordinat yazılırken önce x ekseni ardından y ekseni yazılır. Ben hemen burada G noktasına bakıyorum. G noktasının x eksenine indirdiğim zamanki karşılık gelen A. Demek ki x ekseninin koordinatı A'ymış. Ardından y eksenine indiriyorum ve karşılık gelen B. Demek ki y ekseninin koordinatı B'ymiş. Koordinat bu şekilde yazılır. Önce neyin koordinatını yazdığımı yazdım. Ardından x eksenini, ardından y eksenini. Şimdi tekrar dönelim koordinat sistemimize. Her bölgenin kendine özel işareti vardır. Bunu nasıl belirleyeceğim? Örneğin birinci bölgede herhangi bir nokta seçtim. Burayı seçtim. Hemen A noktası olsun. A noktasının öncelikle koordinatını yazıyorum. X eksenine inen, hemen indim. Karşılık gelen artı üç. Demek ki A'nın birinci bölgede x ekseni artı. Ardından y eksenine geldiğim zaman artı ikiye karşılık geldi. Demek ki birinci bölgede y eksenim artıymış. Aynı şekilde ikinci bölgeye yaptığımda rastgele bir nokta seçtiğimde, yani bu hiç fark etmez. Burada da olabilir, burada da olabilir ama her zaman işaretim x ekseninde eksi, y ekseninde artı olacak. Üçüncü bölgeye geldiğimde herhangi bir nokta seçtiğimde her zaman ama her zaman x eksenim eksi, y eksenim eksi olacak. Dördüncü bölgede ise x eksenim her zaman artı, y eksenim eksi olacak. Zaten bu iki sayı doğrusunun çakışmasıydı. Bakın burası sayı doğrusunda pozitif tam sayılar, burası negatif tam sayılar. Burada yukarıda da pozitifler var, aşağıda negatifler var. Bunu direkt aklımızda canlandırabiliriz aslında.
E, koordinat yazarken bilmemiz gereken birisi ise e, bil, yani çok pardon bilmemiz gerekenlerden. Örneğin herhangi bir nokta eğer x, e, x ekseni üzerindeyse benim y her zaman sıfırdır. Yani koordinatım bu şekilde olacak. Çünkü y'ye bir herhangi bir şeyim yok. Yani y üzerinde değilim. Sadece x eksenindeyim. Aynı şekilde y'nin üzerinde olduğu zaman benim x'im sıfır olacak. Y'imde ve her zaman bir değer olacak ama x'im sıfır olacak. Şunu unutmuyoruz. X ekseni üzerindeysek y her zaman sıfır. Y ekseni üzerindeysek x her zaman sıfır. Bu sorularda çok karşımıza çıkacak. Şimdi sıra geldi iki nokta arasındaki uzaklığa. İki nokta arasındaki uzaklığı biz bulurken aslında Pisagor bağıntısını kullanacağız. Nasıl? Ee, rastgele bir nokta seçiyorum ben buradan. Burası A noktası olsun. Burası da B noktası olsun. Şimdi bana bu iki nokta arasındaki uzaklığı soruyor. Ben bu değerleri de kendim yazacağım direkt. Ee, burası x bir, burası x iki, burası y bir, burası ise y iki olsun. Ben hemen bunu bir dik üçgen olacak şekilde birleştiriyorum. Dik üçgende bunun karesi ve bunun karesi bana burayı verir. Böyle değil mi? Peki ben bu iki şey arasındaki uzaklığı nasıl bulurum? x ikiden x biri çıkartırım. Peki bu iki arasındaki uzaklığı nasıl bulurum? y ikiden y biri çıkartırım. Çünkü bana bu mesafe lazım. Peki şimdi ne yapacağım? Pisagor bağıntısından x iki ile x birin karesini artı y iki eksi y birin karesinin kökünü alacağım ve bana A B'nin uzunluğunu verecek. Mesela herhangi bir örnek yapalım. Buradan bir nokta seçelim. B noktası olsun. Buradan şuradan tam. Buradan da C noktası olsun ve ikisi arasındaki uzaklığı sorsun. Hemen B'nin koordinatını yazıyorum burada daha açık görmemiz için. Eksi üçe iki. Sonra C noktasının koordinatına bakıyorum. Eksi dörde dört. Ne yapıyordum? Kök içinde x'ler farkının karesi. Eksi üç eksi eksi dördün karesi. Artı y'ler farkının karesi iki eksi dördün karesi. Buradan eksi eksi artı oldu. Eksi üç artı dört daha bir. birin karesi bir. Yine kök içinde iki eksi dört eksi iki. Eksi ikinin karesi de dört eder. Buradan topladığımızda kök beş gelecek. Demek ki B ve C noktaları arasındaki uzaklık kök beşmiş. Unutmamamız gereken Pisagor bağıntısından bulunuyor. Hemen unuttuğumuz zaman bir koordinat sisteminden mantık yürüterek bulabiliriz. İki nokta arasındaki uzaklık bu şekildeydi. Şimdi doğrunun orta noktasına geldik. Bakın bize bir doğru vermiş. Burası B, burası C, burası A.
E, A noktası ve bu ikisinin bana eşit olduğunu söylemiş ve ortasını sormuş. Hemen çok basit bir şey söyleyeceğim. Size üç, dört ve beş rakamlarını versem bana bunun orta noktası nasıl bulursunuz? üç, dört ve beşi toplayıp ikiye bölersiniz. Hayır, üç, dört, beş toplamazsınız. beş ile üçü toplayıp ikiye bölersiniz. Yani bu ne olur? beş artı üç bölü iki bana buradan sekiz bölü ikiden dört gelir ve bu çıkar. Aynı mantığı burada da kullanacağız. Yani x bir ile x ikinin toplamının yarısı bana burada x sıfır verecekmiş. Hemen şuraya da yazayım karışmaması için. Aynı şekilde y'ler için de geçerli. Y'leri topladığımda ikiye böldüğüm zaman bana y sıfır verir. Hemen bir örnek yapıyorum. Burası ikiye dört olsun. Burası altıya sekiz olsun. Ben C'nin koordinatlarını nasıl bulacağım? C noktası A ile B'nin orta noktası. X'leri toplayıp bakın A'nın x'i, B'nin x'i iki artı altı ikiye bölüyorum. Buradan sekiz bölü ikiden dört geldi. Demek ki C'nin x'i dörtmüş. Aynı şeyi y'ler için de yapıyorum. A'nın y'si dört, B'nin y'si sekiz. Topladım, ikiye böldüm. on iki bölü ikiden altı geldi. Demek ki C'nin y'si altıymış. Burada unutmayalım, orta noktasını bulmak için x'ler toplamının yarısı, y'ler toplamının yarısı bize burayı verecek. Şurada küçük bir hata yaptım. Lütfen kusura bakmayın. Çok heyecanlıyım çünkü şu an. Şimdi geldik belirli oranda bölen noktanın koordinatlarını. Eğer bize buranın artı k arttığını söylüyorsa, buranın da artı iki k arttığını söylüyorsa ben buna göre işlem yapabilirim. Aynı şekilde burası eksi k da olabilir. Yani k azaldıysa burası eksi iki k azalacaktır. Bunun arasında bir orantı vardır. Yani şöyle x sıfır ile x bir arasındaki farkı bulacağım diyelim. Bu x sıfır ile x iki arasındaki farkla doğru orantılıdır. Aynı şekilde y'ler için de geçerli. Buradan y sıfır eksi y iki aralarında bir orantı vardır. Çünkü aynı doğru üzerindeler ve k artısını bize verdikleri zaman bu unutmayalım yani, ama k'ları çok fark ediyor. Mesela A ile C arasında artı k artış var. C ile B arasında artı iki k artış varsa A ile B arasında artı üç k artış var. Buna dikkat etmeliyiz çünkü çok gözden kaçan bir şey. Şimdi geldik paralel kenarın orta noktasına. Biz hemen ne demiştik? Şöyle elimle kapattığım zaman gördünüz mü? Burada bir doğru var ve bu doğru da ikisine eşit vermiş. Demek ki burada C ile A'nın orta noktası buradaki D noktası. Buraya D değil O diyelim. Çünkü D burada var. Aynı şekilde burayı kapattığım zaman buradaki O D ile B'nin orta noktası.
Aynı şekilde e, paralel kenarın bir özelliği var. A'nın x'i ile B'nin e, C'nin x'inin toplamı B'nin x'i ile D'nin x'inin toplamına eşittir. Yani hemen şuraya yazayım karışmaması için. A'nın x'i x bir artı C'nin x'i x üç. Bu ikisinin toplamı bana D x dört artı x iki. Bu ikisinin x'inin toplamına eşit olacak. Aynı şekilde y'ler için de geçerli. Y bir ile y üçün toplamı y dört ile y iki eşit olacaktır. Aynı şekilde burası, bu nereden geliyor? Çünkü bak o burası ortak bir nokta. Hem bu ikisinin ortası hem de bu ikisinin ortası. Demek ki bunların arasında bir bağlantı var ve bağlantımız da buradan çıkıyor. Aynı şekilde tekrar orta noktası bulmayı nasıl yapıyorduk ona tekrar edelim. A'nın x'i ile C'nin x'ini toplayıp ikiye böldüğümüzde O'nun x'ini, aynı şekilde C'nin y'si ile A'nın y'sini topladığım zaman bana O'nun y'sini verecek. Aynı şekilde D ve B noktası için de geçerli. Hem buranın orta noktası hem buranın orta noktası. Ee, bu paralel kenarın orta noktası da bu kadardı. Şimdi hazırladığım birkaç soruya geçelim ve birlikte çözelim. <clears throat> Örnek bir. A noktası analitik düzlemin dördüncü bölgesinde olduğuna göre M'nin alabileceği en büyük ve en küçük sayı değerinin toplamı kaçtır? Hemen koordinat sistemimizi şurada açıyorum. Koordinat sisteminde bize dördüncü bölge olduğunu söylemiş. Dördüncü bölgeme baktığım zaman benim x'im pozitif, y negatif. Hemen buna göre işlemimi yapıyorum. Dördüncü bölge ne dedik? X'im pozitif, y negatiftir. Demek ki buradaki iki m eksi altı burada x olduğu için x'im sıfırdan büyük olacak. Çünkü pozitif. iki m buradan altıyı karşıya attım. Ee, her tarafı ikiye böldüm. M buradan üçten büyük gelecek. Bu cebimizde. Şimdi y noktasına geliyorum. üç m eksi on sekiz. Bana negatif demiş. Demek ki sıfırdan küçük. Hemen artı on sekizi e, karşıya atıyorum. üç m küçüktür on sekiz. Her tarafı üçe bölüyorum. M küçüktür altı. Buradan alabileceği değerler ne? M'i ortaya alıyorum. altıdan küçük, üçten büyük olacak. De karıştırdım. Yani üçten büyük olacak dört, altıdan küçük olacak beş. Buradan beş ile dört topladığımızda dokuz gelecek. Örnek ikiye geldiğimde A noktası x ekseni üzerinde olduğuna göre orijine uzaklığı kaçtır? Hemen bir koordinat sistemi çiziyorum. Burası x ekseni, burası y ekseni, burası orijindi. Bana diyor ki x ekseni üzerinde. Ben ne demiştim ilk şeyde? X ekseni üzerinde ise x'imde bir değer vardır ama y her zaman sıfırdır. Yani burada A'nın y'si yani a eksi dört burada sıfır eşit olacak. Eğer sıfır eşitse a buradan dört gelir. Şimdi her a gördüğüm yere dört yazıyorum.
üç çarpı dört eksi dokuz. İşlem önceliği burada on iki eksi dokuzdan üç geldi. Demek ki A noktası üçe sıfırmış. Bir de bana demiş ki orijine uzaklığı. Uzaklığı bulurken ben ne yapıyordum? Hemen önce e, orijinin koordinatını yazıyorum. Orijinin koordinatı sıfıra sıfırdır. Uzaklığı bulurken kök içinde y'ler farkının karesi artı e, pardon x'ler farkının karesi y'ler farkının karesi. Buradan üçten sıfır çıktı üç. üçün karesi dokuz artı sıfırdan sıfır zaten sıfır. sıfırın karesi de sıfır olur. Direkt buradan kök dokuz geliyor. Bu da üç birim olarak çıkacaktır. Şimdi örnek üçe geldi sıra. A ve B noktaları veriliyor. A B doğru parçasının orta noktası C olduğuna göre K M çarpımı kaçtır? Bakın bana bir A B doğrusu, hemen bir doğru çiziyorum. Burası B'ymiş. Burası A. A B doğru parçasının orta noktası C. Orta noktası dediğimde bu ikisi eşit oluyor. Hemen koordinatını yazıyorum. A'ya üçe eksi beş demiş. B'ye beşe K demiş. C'ye M'e eksi iki demiş. Ben orta nokta bulurken ne yapıyordum? X'ler toplamının yarısı. Yani A'nın X'i ile B'nin X'ini topluyorum. Ve ikiye bölüyorum. Buradan sekiz bölü ikiden dört çıktı. Demek ki buradaki M yani C'nin X'i dörtmüş. Şimdi aynı işlemi e, Y'ler için de yapıyorum. Eksi beş A'nın Y'si B'nin Y'si ile topladığım ve ikiye böldüğümde bana eksi ikiyi verecekmiş. Buradan ikiyi karşıya atalım. Eksi beş artı K eksi dört. Art, eksi beşi karşıya attığımda artı beş oluyor. Buradan da K bir çıkıyor. K'yı da bir bulduk. Bize M çarpı K'yı soruyordum. Buradan dört çarpı birden dört çıkacak. Şimdi geldim. Örnek dört. Yanda verilen A B C üçgenine göre x uzunluğu kaç birimdir? Hemen önce aşağı gözümü çarpıyor ve aşağıya bakıyorum. Bana bir doğru vermiş, doğru üzerine nokta vermiş ve bana bu x'e eşit vermiş. Demek ki buradaki D noktası B ile C'nin orta noktası. Orta nokta bulurken ne yapıyordum? X'ler toplamının yarısı, Y'ler toplamının yarısı. Hemen topluyorum. Eksi bir artı yedi bölü iki. Buradan altı bölü ikiden üç çıktı. Demek ki D noktasının x'i üçmüş. Şimdi aynı işlemi y'ler üzerinde yapıyorum. Eksi üç artı eksi beş bölü iki. Buradan artı eksi eksi oluyor. Eksi sekiz bölü ikiden burası eksi dört. Demek ki burası eksi dörtmüş. Bana diyor ki x uzunluğu kaçtır? Yani x'e iki nokta arasındaki uzaklığı soruyor bana. Peki uzaklığı nasıl buluyordum? Kök içinde x'ler farkının karesi yani beş eksi üçün karesi artı beş eksi eksi dördün karesi yani y'ler farkının karesi Hemen beşten üç çıktı. iki, ikinin karesi dört. Artı beş eksi eksi artı oldu. dokuz, dokuzun karesi seksen bir. Buradan topladığımızda uzunluğu kök seksen beş geliyor. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani dediğim gibi çok heyecanlıydım. Heyecanımı mazur görün. Yani olabildiğince anlatmaya çalıştım. Ee, faydam olduysa ne mutlu bana. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.